Merhaba. Servisimize gelen MacBook Air A14 66 cihazın sorununu inceleyeceğiz bugün. Cihaz açılmıyor şikayetiyle servisimize geldi. Cihazı söktük, anakartını çıkarttık. İlk gözümüze çarpan şey sıvı teması oldu. Müşteriye bildirdik sıvı teması olduğunu ve daha önceden böyle bir durum yaşanıp yaşanmadığını sorduk. Kendisi bir yıl önce sıvı teması olduğunu fakat o zamandan bu zamana kadar cihazın çalıştığını söyledi. Şimdi en çok yapılan hatalardan biri sıvı teması olduktan sonra cihazın kullanımına devam edilmesi. Burada görüldüğü gibi şöyle göstermeye çalışacağım. Bakın, şu birinci nokta kart üzerinde oksitlenme meydana gelmiş. Şurada şu alanda ikinci alan. Kartın arka tarafını çevirdiğimizde de bu alanda, bu alanda, yine şu bölgede görüldüğü gibi sıvı temasından kaynaklı oksitlenmeler mevcut. Dediğim gibi burada en çok yapılan hata az bir şey sıvı döküldü, işte herhangi bir içecek döküldü ama çalışmaya devam ediyor. Belirli bir süre sonra mutlaka bu kart sıvı döküldüğü anda temizlenmezse mutlaka ve mutlaka kart üzerinde hasarlar meydana getirebiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde sıvı teması mevcut ve oksitli parçalar mevcut kart üzerinde.